Peki iki ülkeden de şimdi emekli olanlar var mesela.
Evet.
Bu da çok önemli bir konu. Burada en çok benim merak ettiğim iki ülkeden emekli olanlar, birincisi müracaatlarında farklılıklar var mı? İkincisi şimdi iki ülkeden de o zaman e, sigortalı mı oluyorlar? Yani bu hakları da oluyor.
Sağlık açısını soruyorsunuz değil mi?
Evet, sağlık açısından iki ülkeden de devam ediyor mu sigorta hakları? Yoksa birini seçmek zorunda mı kalıyorlar? Veya seçtiklerinde bunun için e, ekstra bir ödeme yapmaları gerekiyor mu? E, bunları birazcık bize açabilir misiniz acaba?
Tabii ki çok güzel bir konu ve birçok vatandaşımızı önümüzdeki günlerde ilgilendirecek veya şu an ilgilendirenler de vardır. <laughs> Şöyle ki, isterseniz emekli aylıklarına nasıl müracaat edildiğinden bahsedelim, konu güzel anlaşılsın. Almanya'dan örnekleyelim.
Lütfen.
Çünkü birçoğumuz burada, diğer ülkelerdekiler de bunların takip etsinler nasıl olacağını, aynı birçoğu zaten.
Aşağı yukarı, evet.
<clears throat> Almanya'dan emekli olabilmek için sizin yaşınız gelmeden üç ay önce Deutsche Rentenkassa size formüler gönderiyor. Diyor ki üç ay sonra emekli olacaksın. Bununla ilgili ev, ilgili evrakları doldurun. Orada eksik çalışma süren var mı? Veya Türkiye'de çalışılmış hizmetlerin var mı? Ki varsa bildirin. Çünkü Türkiye'den çalışılmış olan hizmetler Almanya emekliliğinizde size çok artı yönde etkisi oluyor. Hem yaş yönünden art, artı yönde etkisi oluyor. Daha erken emekli olmanızı sağlar. Hem de ücret yönünden. Çünkü onların hesaplamaları, çünkü Almanya'da punktlar var, e, hesaplamalarda oranlar eski yıldan hesaplanmaya başlıyor. Burada çok büyük etkendir. Lütfen en kısa zamanda Deutsche Rentenkasse'ya Türkiye'deki çalışmışlıklarınızı bildirin. Müracaatın yapılmasına üç ay kala vatandaş bu formülleri doldurup Deutsche, yaşadığı şehirdeki Deutsche Rentenkasse'ye bu evrakları teslim ediyor. <clears throat> Ve emekli aylığı otomatik yaşı geldiğinde bağlanıyor. Malulen emekliliklerde durum biraz daha farklı. Çünkü önce kur sistemi oluyor biliyorsunuz. Kurdan geliyor, raporlar düzenleniyor, Gutachter hazırlıyor evrakları falan filan.
Evet, evet, evet.
Bu erken emekliliğe sebebiyet veriyor. Şimdi Almanya emekliliğini çözdük. Otomatik yapılıyor birçoğu. Yani Almanya'da sistem otomatik işliyor.
Haber geliyor size, emeklisiniz diyorsunuz, ma maaşım bağlanıyor, evet.
Tabii size haber geliyor. İstiyorsan, kabul ediyorsan imzalıyorsun. Türkiye emekliliği de Almanya emekliliğinin netleştiği gün aynı anda Türkiye'den de emekli aylığı müracaatı yapabilir vatandaşlarımız. Beklemesine gerek yok. Ama burada müracaat söz konusu. Müracaatta da Sosyal Güvenlik Kurumu Türkiye açısından diyor ki bana Almanya'dan emekli olduğunu ispat et. Yani Versicherungsverlauf listende Rente kelimesini görmem lazım diyor en sonunda.
Siz de bu Rente kelimeli olan Versicherungsverlauf listenizle emeklilik için S G K'ya bulunduğunuz şehirden, hiç önemli değil, Türkiye'ye gitmenize gerek yok. İki tane evrak dolduruyorsunuz. Bir tanesi tahsis talep beyan formu, bir diğeri de beyan ve taahhüt belgesi. Bunlar S G K'nın matbu standart formüllerdir. Bu evraklar yine usulüne uygun dolup Versicherungsverlauf listesinde yeminli tercümesi eklenip Türkiye'ye taahhütlü postayla, yani Anschreiben gönderdiğiniz zaman gönderdiğiniz gün Türkiye'de sizin aylığınızda bağlanıyor. E işlemler iki ay sürüyor. Üçüncü ayda size cevap geliyor Türkiye'den. Geldiği günden itibaren de altı ay o emekli aylıklarınız sizin istemiş olduğunuz bankada birikmeye başlıyor. Hı hı. Demek ki biz dokuz ay içerisinde bu biriken emekli aylıklarını gidip ilgili bankadan çekmemiz lazım. Eğer gidemiyorsak da bağlı olduğumuz konsolosluktan Türkiye'den bir yakınımıza vekalet vermemiz gerekiyor. Çünkü vekaletnamesiz Türkiye'de hiçbir banka size o parayı ödemez. Ya size ödeyecek ya da konsolosluk noterinden almış olduğunuz vekaletname ile bir yakınınıza göndereceksiniz o evrakı. Gidip bankadan sizin birikmiş aylıklarınızı çekebilir. Ondan sonraki süreçte ise yılda bir defa işlem olması gerekiyor banka kayıtlarında ki S G K vatandaşın yaşadığını bilsin. Tereddüte düştüğü dönemlerde de yoklama belgesi istiyor. Bakalım yaşıyor musun, çalışıyor musun, ne durumdasın diye. O evrakın da S G K vatandaşımızdan isterse yine usulüne uygun doldurulup gönderilmesi gerekiyor.
Görüyorsunuz efendim telefon numarasını sıfır yüz elli bir altı yüz otuz beş yirmi bir altı yüz otuz beşten özellikle WhatsApp danışma hattından mesaj yazarak siz de her türlü sorularınız için ne yapıyorsunuz? Ali Bey'e e, ulaşabilirsiniz.